Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir GTA'da karşınızdayız arkadaşlar.
Aman Allah! Bu akşam ne güzel.
Bugün GTA Türkçe dublajda karşınızdayız arkadaşlar. Aa, gaz takıyor lan. Oha. Arkadaşlar GTA'da Vice City'de Türkçe dublajında içecek falan içebiliyoruz. Kafe mafeler var. Cami var. Onun dışında kahveler var. Hani adamlar yapmış. Yani iyi de mi kasmıyor? Baklar oluyor illa ki arkadaşlar. Arabalar falan, yeni bir arabalar eklemişler. Ay kesinlikle arkadaşlar bir anlaşma yok yani, tanıtım falan değil. Öyle kendi fikrimi söylüyorum. Taksi maksi var. Sponsor falan değil yani.
How many times you got to teach me?
Dilim de dönmüyor. Ananı avradını. Taksi yazıyor arkadaşlar üstünde. Böyle jip falan var. Oğlum adamlar yapmış ha. İşte şöyle bisikletli motor var. O ablacım çok güzelsin. <laughs> Taksi var.
I will toss you into the river, dude.
Allah'tan sevgilim mevgilim yok ha. Böyle şeyleri diyorum ya. Taksi çok güzel ha. Binelim bir. İşte karakteri böyle. Ayrıca karakterin yüzünü görebiliyoruz böyle rahatça. Önceden gözükmüyordu. Onun dışında oynayış olarak güzel yani. Nerede? Ufak yan görevleri var böyle. Karmarı toplama. Ondan sonra benzin göstergeli var. Benzin bitiyor. Gidip benzin doldurabiliyoruz. Bak şurada yan açıldı.
You really going pretty fastly.
Aha. Ezan sesini duyuyoruz. Ezan okunuyor. Ve burada yan görevleri var. İşte onun dışında A101 var. Şok mu? A101 mi lan bu? Şurada yazar. Şok. Hepsi <laughs> ne yazıyor? Şey yazıyor. Şokun yazısı.
I'm going to beat the crap out of you, mate.
<laughs> Okudunuz mu arkadaşlar? Bakın. Böyle. Taksiye binebiliyor. Aa, polis. Heh, iyi oldu bak. Polis arabası. Bak üstünde polis yazıyor. Adamların üstünde de polis yazıyor. Ana avradını, motorla falan var. Polis abi bekletmeyelim. En önemli şey, fare hareket ettirebiliyoruz. Vay be. Anasını satayım. Vay be. Bak. Right. Şu konuya basıp duruyor. Bisikletli motor var.
Vay be. Otobüs dolmuş durağı var. Var oğlu var yani. Var oğlu var. <laughs> Malibu kulübüne bir gidelim diyorum. Bir dakika, şurada bomba hala duruyor mu? Ya burada da yan görevleri var. Allah. Bomba var. Right. Abone olup like atın arkadaşlar. Vallahi ya abone olmuyoruz. Abone düşüyor ya. Bir şeyler yapın ya. Videoları da izleyin. Yelekler melekler hep var. Arabalar, güzel arabalar var. Türk arabaları var. İnşallah sesimi algılamıyordur oyun. Malibu kulübünde aha he, bu satın alma işi. Bir girelim. Telif yemeyelim de. Müzikler falan değişik. Şöyle çıkalım ya. Telif olayları var biliyorsunuz, YouTube'da telif olayları var. Sıkıntı yani. Neye bakalım? Neye bakalım? Neye bakalım? He. Oturabiliyoruz bu arada. Hangi tuştu ya? Bir yere basınca oturuyorduk ya. Ben de yaptıydım.
My need is greater than yours.
Onun dışında bak böyle arabalar yoktu mesela. Oyun da hatalı. Bu arada bu son versiyon oynadı. En son versiyonu bu. Dublaj 2 bu. Bir vardı biliyorsunuz, en son kanalımızda çekmiştik onun videosunu. Birini. Bunun biri var bir de. Bu da ikisi. Yani şu anlık en son versiyon diyeceğiz yani, anlayacağınız. En son çıkanı şu an bu. Aha. Oğlum yiyecekler de yiyebiliyoruz. Ne ayak la? Şöyle diyeyim bak, taba bas. Aha yiyor. Tommy yiyor. Tommy Vercetti yiyor. Hani bu en son çıkan versiyonu bence bayağı güzel olmuş yani açıkçası. Ve benzin bitebiliyor. Yolda kalma riskimiz var. Gidip benzin alabiliyoruz. Hani bu olay güzel olmuş. Gerçekten de olmuş yani. Ve bir göreve gideceğim sizler için, bir göreve gideceğim. Türkçe konuşuyor adamlar. Adamlar Türkçe konuşuyor. Onu da bir yapacağım, bekleyin. Bak şimdi ben susuyorum, bir dinleyin siz bu sahneyi. Sonra tekrar konuşacağız.
Aa güzel, umarım iyi vakit geçiriyorsundur. Burada meraktan öldüm amına koyayım. Ne öğrendin?
Hapistekinden daha çok suçlu şehirde dolaşıyor. Sokakların efendisi lazım bize.
Tamam, bekle bekle düşüneceğim. Hah buldum. Dinle. Kıbrıs Türk'ü var bir tane müzik endüstrisinde. İsmi Atakan Gündüz. O koca burnunu Kocaeli şehrinin götüne sokmasıyla tanınır. Yani 20 kilo kokainin nerede olduğunu bilen birini tanıyordur herhalde. Her zaman ilerideki facia kulüpte.
Gidip bir bakacağım adama.
Kolay gelsin paşam.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani adamlar harbi yapmış ya. Harbi diyorum oğlum. Böyle bir şey olamaz yani gerçekten yani. Hani GTA'da böyle bir ses duymak bizi şaşırtıyor. Çünkü bunlar yabancı yani. Türk değil bir şey değil ama adamlar yapmış bir şekilde işte. Öyle yani tanıt hani kesinlikle para vermediler yani bana, tanıt demediler. Yanlış anlamayın. Ben video, bana video lazım abi. Ben YouTuber'ım, bana içerik lazım diye aklıma hep aynı videolar çektiğimiz için böyle bir Türkçe dublaj çekeyim dedim. Hani para almadım yani, tanıtım yapmıyorum. Ne? Öyle bir teklif gelse bana yapar mıyım? Tabii ki de yaparım. Tanıtımı yaparım. Paramı alırım. Sonuçta biz YouTuber'ız hani bu bizim için bir iş yani. O yüzden de öyle yani. Bir de bunu izleyin bakalım. Susuyorum ben.
Sen nereden çıktın böyle? Asırlardır senin gibi bir güzellik arıyordum yavrum.
Bir Kıbrıs Türk'ü arıyorum.
Adım Atakan Gündüz. Atakan Gündüz güzelim, evet. Buralar benden sorulur. İşleri düzene sokmak lazım, anlarsın ya. Sana uymak istiyorum. Ne istersen yaparım bebeğim.
İkile güzelim.
Hey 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 dur.
Atakan Gündüz, Recep Taştan'ın bir arkadaşıyım.
Taştan mı? Taştan. Aa, şu ambulansçı Recep. O herif masum bir adamı ölümüne savunur. <laughs> Bize bir içki ver tatlım.
Sen Cem Yılmaz falan mısın? Bak çok fazla param ve 20 kilo kokainimi kaybettim.
Uyuşturucu mu? Sürahiyle oynamak gibi.
Bildiklerini anlat.
Hey hey hey, demek istediğim şuydu. Cebeci sahilinin orada bir otelde mutfak şefi var. Son zamanlarda neşesi çok yerinde. Gidip bir kontrol etmende fayda var derim. Hatta şimdi git bir bak.
Elbette bakacağım. Seninle de sonra görüşeceğiz.
Evet doğru, devam et göt herif. Kafanı kıracağım senin. Bir içki ver lan. O orospu nereye gitti?
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz hani gerek var mıydı bu küfürlere? Bence yoktu. Fakat hani biraz bu işin de bir açığa getirelim. Sanki bu modu yapımcılar Tommy'yi para göz gibi yapmış gibime geliyor. Hani yani Tommy diyor ki mesela bir görev yapıyoruz. Ben para ne kadar vereceğim? Para için yapıyorum. Ben bunları böyle yapıyorum. Hani Tommy'yi biraz açgöz para şeyi gibi getirmeye çalışmışlar. Paracıyı Tommy paracı gibi olmuş yani. Fakat onun dışında çok küfür var. Çok küfür edilmiş. Onun dışında iyi. Yani onun dışında kötü desek yalan olur. Şimdi kötü değil. Fakat ha bunu yapmasalarmış iyi olabilirmiş.
Hayırdır birader, ne baktın?
Ebenin amına baktım. Konuşacak mısın yoksa işleri zora mı sokacaksın?
Canına mı susadın ha?
Look at me.
Gel birader, hayırdır? Bana mı şekil yapıyorsun birader? Ben Tommy Vercetti'nim. Tommy Vercetti Ömer yapmışlar, Ömer adını. Oysa ki adı Tommy. Ama şöyle bir şey var ve adı Ömer olmuş. Hani bence kendi adlarını koymaları saçma olmuş.
Bu taraf.
Sonuçta bu Tommy Vercetti yani gelip de nişan alması yani kötü.
Keep going on with that shit.
Şimdi lan yürü git şuradan ya. Lan bana sap. O kelle aldık. Nişanı olmuş mu diyebiliriz. Gerçekçi olmuş. Onun dışında bence güzel. Nişancı almaları falan da güzel. O arabaya bak. Böylesini hiç görmemiştim bu GTA'da. Öyle.
Şehir hakkında bilmen gereken bir şey var. Silahlı dolaşman lazım. Hadi silahçı birkaç cadde ötede.
Oynanır. Ve seriye başlanır mı deseler başlanır. Oynanır. Neden oynanmasın? Bir de San Andreas'ın modlusu var. Bir de onu çekerim. Oğlum araba çok hızlı gidiyor lan. Vay be. Oba oba o.
Kardeşim, her insanın öğrenmesi gereken yeni tatlar vardır.
Siktir.
Cebeci'nin orada akademi kulüp var. Bir ara uğra derim. Sarışın bir çıtır var. İnsanı eriten cinsten.
Ne diyor lan bu? Ay motorcu geçmiş. Motorcu özür dilerim. Geçmiş olsun motorcu. Yani olmuş. Yağmur yağıyor. Silahçıyı takip edelim. Yani arkadaşlar diyeceğim olmuş, %50 olmuş, %50 olmamış. Ama bence olmuş ya. O kadar da olacak. Abi küfür saçma olmuş. Çünkü harbi GTA normalde öyle küfür yok. Ama bu modu yapımcıları öyle yapmış. Ufak bir gezelim. Sonra videomuzu bitirelim. YouTube'a atalım, izleyin.
Bakalım daha neler göreceğiz. Takibindeyim Ömer.
Hadi arkadaşlar valla ben kendi düşüncelerimi söyledim. Sizce sizler ne diyorsunuz? Nasıl olmuş? Siz de düşüncelerinizi yoruma atabilir, yazabilirsiniz. 200 TL verdi.
Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Ve size o motor da güzel olmuş. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizler de video yorumlara fikrinizi yazarsanız güzel bir tartışalım bu konuyu. Ben olmuş diyorum. Sizler ne diyorsunuz? Ama fena değil. Oynanır. Biri de var. Bir de sonra ikisini de çıkarttım. Bu ikisi. Bu oynadığım en son versiyonu. Hani yan görevleri çok bir de. Hani bu kadar yan görevleri yapmaya bence gerek yoktu. Oo, güneş güneş var lan. Güneş var mıydı lan bu oyunda böyle? Şu güneş değil mi? Nasıl vuruyor gözüme gözüme? Yani olmuş diyebiliriz. Sadece küfürleri olmamış. Küfür sahneleri olmamış. Onun dışında olmuş. Benzin gösterici bak. Benzin bitiyor. O bile var yani. Bence güzel. Haritasına bakacağım. Bir de güzel güzel. Bir de ara müzik eklemişler. Onu keşke eklemeyelerdi. İyi olurmuş. Video çekerken dondururken falan telif şarkı çıkıyor. Telif melif olaylar zaten var biliyorsunuz. YouTube'da. YouTube'da telif olayları sıkıntı cidden. Büyük bir sıkıntı yani. Bazı kendi orijinal içeriklerim mesela. Üzerine YouTube sanki video içerik çalıp atmış gibi davranıyor. Ya kendi içeriğim abi, benim ana içeriğim, ben yaptım videoyu çeken benim ama telif yiyor. Hani YouTube, buraya da şey yapmışlar. Bunu saçma olmuş bence arkadaşlar. YouTube saçmalamış biraz, saçmalıyor. Kendi kendine telif melif geri yiyor videolarda. Bir saatlik video çektim. Reklamlara koyup bayağı para kazandıracaktı bana ama yalnız telif yedim. Hani bayağı canı sıkıyor yani. Ya bu kendi videom aga. Hani hala telif yiyorum. Yani bu garip yani gerçekten. Kendi kendine telif geliyor yani videoda. Videoya. Hiçbir şey yok. Acaba şarkı markı mı çaldı? Bir şey mi oldu diyeceğim ama yok yani. O yüzden daha dikkatli olmamız lazım bizim. Telif sıkıntı yani. YouTube'u kanala çok zararı var. Gerçekten. Oo, telefon müzik sesi.
Hey Levent, Burçin adında bir uyuşturucu satıcısı buldum. Onunla konuştuğum ve bir anlaşma hazırladım, anladın mı?
Nerede şu an?
Levent, iyi misin? Sesin bir garip geliyor.
Sadece nerede olduğunu söyle.
Kimsin lan sen? Telefonu Levent'e ver.
Levent bir süreliğine yok. Tüm sorumluluk bana ait.
Ha siktir ulan!
<laughs> Abi ben ne bileyim. Hani nişan da güzel olmuş ama ha. Gerçekçi olmuş. Adamlar yapmış ya. Ellerinize sağlık. Yapanların eline sağlık. Yapmışlar adamlar. Emek var sonuçta. Hani ben buna girip de kötü de diyemem. Motor baksana gerçekçi olmuş.
İşte bir de San Andreas'ınkini de çıkarıyorlarmış. San Andreas Türkçe dublaj. Onu da çekeceğim. Arkadaşlar gerçekten bu tarz videolar için kanala abone olup, otobüse bak. Cami var ve ezan okunuyor. Bir de arkadaşlar kanala abone olup like atın gerçekten yani desteklerinizi bekliyorum. Yorumlara yazın, bol bol yorum yapın. Sohbet edelim yorumlarda. Bu konuyu daha çok tartışalım bir. Yorumlara abanın. Ama işte dönüş de ya oğlum ya. Şu her şey değişmiş, şu sürüşler bir değişmiyor ya. Ya çok değişik ya. Aklıma da gelmiyor ki nereye gitsek. Nereyi merak ediyorsunuz? Bir sonraki bölümde de oraları gezeriz. Hani otobüs motobüs. Oha! Oha! Orada ben neler yaşadım. Atlayacağım şuradan. Oba! Bayağı atladık la. Düştük ama değil mi? Hayret, düşmedik. Birinci ada böyle işte ya. İkinci adaya gidelim bir de. Vay be. Oo, bu yollar mollar ne güzel olmuş. Bak yollar da değişmiş. Aa, ikinci adaya geçemiyoruz. Aha. Bence güzel. Yollar daha kaliteli yapmışlar hem. Bakın. Bana mı öyle geldi? Sanki yollar değiştirmişler ya. Taksi, polis anlaşılıyor en azından. Önceden anlaşılmıyordu. Ama şimdi anlaşılıyor. Öyle ya işte Türkçe dublajlı arkadaşlar. Bak üstünde polis yazıyor, ne güzel. Şöyle bir inceleyelim arkadaşlar. İn. Bak motor falan daha güzel olmuş. Ayrıca bakın polis falan arabası yazıyor üstünde. Plakalar falan olmuş. 41 Pol 219. <laughs> Bayağı iyi ya. Harbi. Gerçekçi yani. Adamların eline sağlık diyelim bir kez daha. Konuşamıyoruz. Yavaştan da otelimize bir gidelim. Bir de orayı göstereceğim size. Yavaştan videomuzu bitirelim arkadaşlar. Hani bu tarz videolar için kanala ne yapıyoruz? Abone olup like atıyoruz. Videoları da izliyoruz sonuna kadar. Yorumlara bol bol yorum yapın arkadaşlar. Like yorum, like yorum. Çok etkileşim kazanırız o zaman daha iyi olur. Daha çok kişinin sayfasına çıkarız. Şeyini, ana sayfasına. Lan gel buraya. Lan ulan. Aa, buralar da böyle olmuş. Lan ezeceksin lan beni. Yürü lan. Yürü lan. Yürü lan. Aa, polis abi, günler abi. Tommy niye elini kaldırıyor? Tamam.
Hoş geldiniz Ömer Bey. Sizi tekrar görmek harika.
Bizi böyle şey karşılıyor ve ilk girdiğimiz arkadaşlar. Bakın. Koruma moruma. Buralar böyle. Daha detaylı olmuş. Böyle müzik çalıyor. Değişik şeyler oluyor. Ve üst katta var bana. Oraya da gideceğiz. Şimdi benim katım şura. Vay be. Burada benim meşhur evim. Bura benim katım. Benim yaşadığım yer. Üst değiştirebiliyoruz mu? Aa, bu GTA gibi, GTA 5 gibi bak, böyle seçip istediğimiz üstleri alabiliyoruz. Vay be. Oo, bayağı iyi. Mesela ben bunu seçtim. Bura, he, oraya kayıt yeri. Ah be, en başa attı. Vay be. Çok iyi lan. Vallahi arkadaşlar bence olmuş. Bu kadar ya. Bu GTA'dan da bu kadar olur bence. Oo, bura bile var. Tap. Ne diyorsun la? Oo. Geçemiyoruz arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın, ben yeni keşfettim. Şarıl şarıl şaldı. Oo. Ne diyorsun la? Oğlum bak. Banyo alabiliyoruz mu? Bunu yeni keşfettim. <laughs> Ananı avradım. <laughs> Bura oturuyordu. Oturmayı da biliyorum ya. Ben bir yere basınca oturuyordu ya. Vallahi bir yere basınca oturuyordu ya. Bura böyle işte. Bu benim katım. Ondan sonra ne diyeyim? <laughs> Üst kata çıkalım. Sonra videomuzu bitirelim. Buranın katı böyle. Asansör değil mi o? Buraya girebiliyoruz mu? Yok. Buralara giremiyoruz. Üst kata çıkalım, en üst kat. En üst katta bu kadar. Vay anasını satayım la. Çok şaşırdım şu an. İşedik ya da. Of, manzaraya bak. Bu arada arkadaşlar gerçekte buralar var. Aynı. Gerçekte Amerika'ya gidin. Buraya gidebilirsiniz yani. Giden de var. Vay anasını satayım la. Bu adam oturuyor da benim gece kalktı. Bak şimdi ilk gireceğim. Oo, bu araba meşhur araba. Mercedes. Bak.
Hoş geldiniz Ömer Bey. Sizi tekrar görmek harika.
<laughs> Otelin adını değiştirmişler.
Hoş geldiniz Ömer Bey. Sizi tekrar görmek harika.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Gerçekten güzel bir incelediğimizi düşünüyorum. Hani daha da detaylı anlattığımı da düşünüyorum. Daha da konuşamıyorum. Daha da detaylı anlatmamı istiyorsanız bu videoyu iyi izlenmesi ve like, yorum, bol bol like ve yorum gelmesi lazım. Gerçekten güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hani güzel. 10 numara 5 yıldız her şey. Neyse, benden bu kadar. Daha fazlası için kanala abone olup like atıp bol bol yorum yapıp sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Bunu konuşalım, bunu bir tartışalım, yorumlarda yazın. Kanala abone olup like atın. Para atmak isteyen, destek olmak isteyen varsa Süper Chat'ten veya katıldan da destek olabilir. Buradan Kaan ve Kano arkadaşıma selam veriyorum. Adamlar 5 aydır, 4 aydır bana üye olmuş. Adamlar 5 aydır üye, 4 ay üye olan var. Gerçekten de Kano'yla Kaan'a buradan selamlar ediyorum. Bana hep destek oluyorlar. Her ay katıl yapıyorlar. Buradan da onlara çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olup like atın. 5 ay üye olan var lan. 5 aydır adam bana üye lan. Helal olsun lan. Adamsınız. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Lan bitiremiyorum videoyu. Lan.